Evet arkadaşlar merhaba. Videolara devam ediyorum. Sizden gelen soruları cevaplayarak bir video yapmayı istiyordum ama daha kanalımız, videolarımız izlenmediği için çok açıkçası bir şey yok. Ben de sizlere kaldığımız bölgeden, köyden videolar çekiyorum. Şimdi yürüyüşe çıktım. Hava çok güzel. Şu anda 33 derece bir sıcaklık var. Neyi göstereceğim size? Şu anda Fransa'daki çöp sistemini göstereceğim. Aslında genelde Avrupa'da böyle zaten. Ama hazır daha sizlerden gelen sorular ve böyle bir video yapmadığımız için ben de kısa kısa böyle videolar çekeceğim. Amacımız nedir? Kanalımız canlansın. Sizler beni tanıyın. Evet. Şimdi bölgelerde hep bu tarzı çöpler var. Şimdi ne anlama geliyor? Mesela bu dördü evsel atıkları atıyorsun. Poşet ağzına bağlıyorsun ve buraya atıyorsun. Şöyle ben size göstermek istiyorum. Mesela bu dolu. Şu anda evet dolu olduğu için açamadım. Bir buna bakalım. Evet. Evet arkadaşlar böyle geliyoruz. Çöpümüzü koyuyoruz. Ve şöyle çevirdiğimiz zaman çöpümüzü gönderiyoruz. Evet, bu beyaz olansa arkadaşlar buralara kıyafetler atılıyor. Ama burada da yine böyle kendini bilmez insanlardan dolayı yerlerde eşyalar var. Bakın yani burada aslında çöplerde hep servetler yatıyor. Ben daha önceden burada 3-4 kere daha televizyonlar gördüm. Bir tefal, bir tost makinesi. Bakın hiçbir şeyi yok. Tertemiz bir tost makinesi. Burada bir tost makinesi daha var. Bu da kırık gerçi. Bu evet, bu ona göre biraz daha kırık. Bu kısma da papya yani kağıt, evrakları atabiliyorsunuz. Böyle ilerleyelim. Burada da işte cam ürünler. Burada da yine kağıt, karton, evrak. Ya bakın zaten burada aslında yani ne atılacağı üstlerinde yazılıyor. Ambalaj yani.
Gördüğünüz gibi yani Fransa'daki çöp sistemi böyle. Yani bizim Türkiye'deki gibi ağzını bağla çöp kovasına at sistemi yok. Ayrıca şöyle gördüğünüz gibi bir çardak var. İnsanlar oturuyor. Şu karşıda ağaç var. Ağacın altında da aynı şekilde çardak var. Araçları görüyorsunuz. Özellikle konusu açılmışken araç olayını söyleyeyim. Yani benim Avrupa'da en çok gözlemlediğim şeylerden biri, yani öyle insanların altında lüks arabalar yok arkadaşlar. Yani bizim Türkiye'de insanlar Mercedes, BMW hastalığı var. Ama burada insanların öyle bir derdi yok. İnsanların evleri müstakil. Yani insanlar bir eve sahip olayım, bir arabaya sahip olayım mantığındalar. Yani şimdilik size söyleyeceğim bu kadar. Yani bu videonun aslında amacı neydi? İşte Fransa'daki çöp sistemini sizlere göstermek. Yani inşallah bu sizlerin hoşuna gider. Hoşuna giderse başka çöplere de gidip çöplere de bakabiliriz. Yani bilmiyorum, yani burada gördüğünüz gibi insanlar alım gücü yüksek olduğu için bir şeyleri tamir etmekle uğraşmıyorlar. Ben burada defalarca kez çöplerde televizyon atıldığına şahit oldum. Hatta şöyle üst kısımda şey de görüyorum. Bir tablet de görüyorum. Bakalım gerçekten tablet mi? Burası da arkadaşlar çöpün arka kısmı. Evet arkadaşlar, doğru görmüşüm. Bakın burada cep telefonu ve tablet. Yani şaka değil gerçekten, tabii ki kırılmış, parçalanmış, adam tableti atmış. Aynı şekilde burada iki tane de telefon görüyorsunuz. Fransa'daki çöp sistemi, insanların çöpleri nasıl atıyor, nasıl ayrıştırıyor sizlere gösterdim. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi yani YouTube kanalımızı aktif etmemiz için sizlerden gelen soruları bekliyorum. Hoşça kalın.